Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber acılı dili mavi yapan, eğer acı çıktıysa acı cips yiyoruz Doritos'tan. Rix. Böyle bazıları acı. Mesela acı olan dil boyuyor, tatlı olan dil boyamıyor. Şöyle sananlar var. Bazısı acı, bazısı dil boyuyor zannedenler var ama öyle değil. Ve acı ve dil boyayan var. Bir de tatlı var arkadaşlar. Açtık biz. Burada da hoşbeşimiz var, Hindistan cevizi.
Ve böyle.
Çikolatamız ve baston. Bostan nereden çıktı?
Bak bundan iki tane daha var arkadaşlar. Benim. İkisi benim, ikisi onun tabii.
Çikolata açalım. Kolalarımız var. İşte normal kolalarımız. Şimdi açıyorum ben burada aslında. Siz görmeyeceksiniz. Canınız çeksin diye.
Çekmesin <laughs> bence.
Kıt kıt kıt, çok güzel. İçi dolgulu, içi ballıymış gibi.
İçi dolgulu. İçi dolgulu.
Hı. Evet, 3 3 3 sana 3 bana.
Şöyle arkadaşlar.
Hı.
İçi de böyle dolgulu. <laughs> Çok güzel.
Şimdi sessizliği bozmak için yaptım. <laughs> Aldım arkadaşlar. Şimdi tadına bakıyorum.
Ben de aldım.
Bismillah.
Bismillah.
Demeyin.
Ay şaka ya.
<laughs> Acı mı diye bakıyorum. Tatlı.
Bu da tatlı galiba.
Dilim boyanmış mı?
Ya benim boyamamış senin.
Evet, boyanmamış. Sonradan acı gelebilir. Tatlı arkadaşlar. Bakın dilime. Biraz acı verdi. Bir dakika aynaya bakıyorum. Sen devam et video. Önünden geçsen de.
Ben bir tane daha bakıyorum.
Dilimi boyamamış arkadaşlar ama acı da tadı yok zaten.
Ben de bir bakayım.
Benim biraz boyamış. Önceki yediğimden boyamıştır çünkü demek ki boyamamıştır yani.
Arkadaşlar bu acı değil. Bakın yaladığımda mavilik çıkmıyor.
Bu bakalım buna. Bu acı değil. Bu hem de tat.
Acı değil ama kola içiyorum yani. Cips yediğim için kola güzel oluyor. Acı olsaydı zaten yanardı ağzım ve söylerdim. Dilimi göstermek istiyorum. Mavi olsun. Anlamış. Sus. Tamam arkadaşlar bu da acı değil.
Bakayım buna. <laughs> Düşürdüm arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar hiç acı çıkmadı.
Bu da acı değil.
Acı çıkmadı.
Ondan önceki yedik bir kere acı çıkmıştı. Ben yedim tabi. Benim dilim mavi biraz tabi. Yemiştim. Birazcık mavi. Mavilik var. Önceden yedim ya. Ondan. Bunlar hiç acı değil çünkü.
Acı değil ya.
Çünkü önceki yediğim çok acı olduğu için baksana bitirdim sayılır kolayı.
Acı gibi mavilik var bunun arkadaşlar. Bak bak biraz.
Hı hı.
Kameradan görünmez diye göstermiyorum. Yalayacağım.
Aa, bunda da var.
Aa, çok var. Acı mı?
Arkadaşlar gözüküyor mu ama var burada bak. Çok acı.
Gidelim bakayım. Oo, çıkar. Anneye bak. Koş koş anneye bak.
Çok mavi olmuş arkadaşlar.
Bu acı mı? Kesin acıdır. Bak şurada bir nokta var.
Hı hı. Ay, ama benimki çok acıydı. Ay kola içeceğim, çok acı.
Yere döktük. Acı değil, o mavilik değilmiş arkadaşlar. Siyahmış, acı değil.
Çok acı bu.
Acı değil.
Bana acı çıktı. Öncekiler de acı çıktı zaten.
Arkadaşlar dudağı mavi.
<laughs> Çünkü yedim ya. Bu da acı değil.
Bu acı değil. Birazcık acı geldi. Bir dakika. Ya boyamamış. Bak.
Hı hı.
Ama acı geliyor biraz.
Dudağım bile boyanmış benim ya.
Arkadaşlar bir tane daha aldım.
Ben çikolata yiyeceğim ya. Çok acı geldi.
Bana hiç acı gelmedi.
Ay ay. Gelmişim. Aa, geldi buna da acı.
Acı, aa, mavi olmuş. Git aynaya bak. Görüyor musun zaten burada hemen ayna.
Bak mavilik çıktı. Arkadaşlar ben acı yemek istiyorum.
Hemen şurada ayna.
Bu çok acı.
Bence çikolata ye. Ama yine acısı bastırılmıyor ama yine de.
Kendimi bıçaklıyorum.
<laughs> Şaka yapıyor arkadaşlar. Bununla yapıyor. <laughs> Yine de göstermek istedim. Elim bile mavi ya.
Benim elim. Arkadaşlar çok acı.
Aa bak bunda da biraz mavi çıktı.
Eskiden bu cipsleri almıştım. Alıyordum, mavilik varsa acıysa gidiyordum anneme veriyordum. Tatlıları alıyordum. Şu an yemeyeceğim.
Küçükken mi?
Evet. Oh, çok acı. Allah'ım ya, keşke tatlı cips olsaydı. Bir tane yiyeyim ben. Ya da şu an ye.
Bu da acı. Ama ben yeniyor. Dişlerim mavi mi?
Yok.
Bazen dişlerim mavi oluyor da.
Ay. Yok böyle bir şey. Bakmam lazım. Ha. Ya. Arkadaşlar, ben ölmeden önce videoyu like atın.
<laughs> Ne komik söylüyor ya. Aa öldü. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Korkutmayalım sizi. <laughs>
Mavi olanı almayacağım. Küçük bir tane yalıyorum. İnşallah acı değildir. Senin.
Acı değil.
Acı. Bakın mavi çıktı. Senin ama.
<laughs>
Yemeyeceğim ben.
Gidenlere kadar yine küçük gibi.
Bakayım.
Bu da acı değil, okey. <laughs> Bu acı çıktı ya. Of. Bu acı çıktı.
Bak mavi.
Benim de mavi. Hem de biraz yeşilmiş gibi. Değil mi bak?
Arkadaşlar bay bay diyorum. Kola doldurayım. Sonra bay bay diyeyim.
Durdurak bir dakika.
Arkadaşlar bay bay diyorum çünkü ölmek üzereyiz. Ölü bitirmezsem ölü kalacak ve sonsuza kadar kalacak bu video.